Tayyip, Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Muhammedin ve ala sahbihi ecmaîn ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Diyoruz ki ıslık çalmak arkadaşlar partilerde toplanıp parti toplanma yerlerinde, bayramlarda ne bu gibi toplantılarda ıslık çalmak hiç şüphesiz ki muharramdır. Çünkü bunlar kafirlere benzemektir. Cahiliyet döneminin hareketlerindendir diyoruz. Barakallahu fikum. Allah Azze ve Celle ve mâ kâne salatuhum indel beyti illa mukâen ve tasdiye. Yani onlar namazlarını ancak nasıl ıslıkla ve alkışla Kabe'yi tavaf ediyorlar diyoruz. O ikincisi olarak arkadaşlar gereksiz olarak ıslık çalmak. Gereksiz olarak boş boş işler yüzünden ıslık çalması. Bu da mekruhtur diyoruz. Müslüman kişi bu hareketlerden uzak durması lazımdır diyoruz. Evet, bir ihtiyaç halinde yani uzaktaki kişi veyahut da boğulma halinde veyahut da duyduramıyorsun. Ancak bunu kullanıyorsun. Şeyh Hüseyin diyor ki bence, Şeyh İbn Hüseyin diyor ki bence diyor İbn Hüseyin, evet yani caiz olabilir bu halde. Bu şekilde dikkat etmek gerekir. Asıl bu hareketler güzel değildir diyoruz. Bu hareketler asıl Müslümanlara yakışmayan hareket.